Herkese merhaba sevgili ruh kabilem. Bugün size yaylar ve yükselen yaylardan bahsedeceğim. 2025 için birçok farklı nedenden dolayı karmaşık bir yıldan geçiyor olabilirsiniz. Öncelikle yay yeni ayından bahsedelim. 20 Aralık'ta olacak yay yeni ayında çok etki olmadığı için daha sessiz ve az konulu bir yeni ay yaşayabilirsiniz. Yay dolunayı ise 11 Haziran'da olacak ve aynı zamanda yayın yöneticisi Jüpiter Yengeç'e geçecek. Merkür Neptün'le ve Satürn'le kare yapacak ve sonra da Jüpiter bu ikisiyle kare yapacak. Yani Merkür'le kavuşurken bunları yapacak. Yani yay için oldukça zor bir zaman olabilir. Özellikle ekonomik, iş ve finansal durumlarla ilgili zorluklar yaşanabilir. Merkür 2025'e yayda başlıyor ve 8 Ocak'ta yaydan çıkıyor. Sonra yılın sonuna doğru Merkür tekrar yaya giriyor 29 Ekim'de. Sonra retroya başlıyor. Yani tekrar 11 Aralık'ta yaya geçiyor. Bu ne demek? Bir konuyu yaylar 3 seferde tamamlatacak yaylara. Bu bir fikir olabilir, bir iletişim olabilir, bir konu olabilir. 2025'in başında başlayan bir konu 3 ayrı periyotta yay enerjisinde sona erecek. Yani yılın başında başlayan konular yılın sonunda toparlanacak. Venüs 30 Kasım'da yaya geçecek ve 24 Aralık'a kadar yayda kalacak. Bu kısa aralıkta ufuklarınızı geliştirmek, yeni kitaplar okumak, belki yeni yıl için seyahate çıkmak çok keyifli olabilir. Mars 4 Kasım'dan 15 Aralık'a kadar yayda olacak. Bu bana şunu anlatıyor. Kasım Aralık'ta çok fazla enerji, canlılık, arzu ve heyecan oluşacak. Yani 2025'in Kasım ve Aralık'ı daha heyecanlı, daha eğlenceli, daha enerjisi yüksek bir Kasım ve Aralık olacak yaylar için. Şimdi büyük oyunculara gelirsek Satürn ve Neptün balıkta başlıyor yıla. Sonra yılın ortasına doğru Koç'a geçecek. Bu 21-25 Kasım arası doğanlar veya yayın ilk derecelerinde kişisel gezegenler olanlar için akıcı ateş enerjisi, yaratıcılık, disiplin, yapısal fikirler, vizyon konusunda bazı destekler alıyorlar.
Ama aynı zamanda balıktayken yayın sonlarına kare yapıyorlar. Yani bu ne demek? 16-21 Aralık arası doğumlular ise bu seneyi karmaşık, böyle bulutumsu, kafa bir böyle bulutsu, yorgunluk dolu, sorumlulukların arttığı bir etkide bulunabilirler. Yani biraz yayı ikiye bölersek Kasım doğumlu yaylar daha yaratıcı, daha fikirsel destekler alıyorlar. Aralığın ortasından sonraki doğumlular ise biraz daha karmaşık, daha yorgunluk dolu, sorumlulukların arttığı etkiler alabiliyorlar. Aynı zamanda bütün yaylar spiritüel, yaratıcılık ve ilahi olanla çok daha büyük bir bağ kurabilirler. Mayıs sonundan Ekim'e kadar bu etkileri yaşayabilirsiniz. Bu tabii Jüpiter'in yılın ilk 5 ayını yaya karşıtlık yaparak geçirdiği gerçeğini değiştirmiyor. Yani 1 Ocak'tan 9 Haziran'a kadar Jüpiter 4-21 Aralık doğumlu olanların güneşlerine karşıtlık yapıyor olacak. Yani bu ilk 5 ay daha fazla böyle söz, konuşma, pimpon gibi böyle lafların gidip gelmesi olarak oluşabilir hayatlarınızda. Haziran ortasına geldiğimizde işler sizin için daha bir dengeye oturabilir ve biraz daha uyumlu bir hava oluşabilir sizin için. Fakat bu zamandan sonra da Uranüs'ün yay karşıtlığı olarak ikizlere geçmesi, yılın ikinci yarısı Kasım doğumlu yaylar ve yayın ilk derecelerinde gezegenleri olanlar özellikle Uranüs karşıtlığı yaşamaya başlayacak. Ani gelişmeler, potansiyel olarak böyle inovatif, heyecanlı, fütüristik gelişmeler yaşanabilir. Ama tabii gezegenine göre aynı zamanda burası travmatik, zorlayıcı, dramatik etkiler de verebilir. Sizin esnekliğinize ve değişime adapte olma isteğinize göre değişir. Özellikle 82-83 doğumluların Uranüs karşıtlıkları var. Bu da hayatlarında özgürleşmesi gereken bir alanın bu etkiyle özgürleştiğini görmeniz anlamına gelir. Değişime direndiğiniz bazı yerlerden evren sizi özgürleştirmeye çalışıyor ve buna engel olamazsınız. Fakat aynı zamanda bu alana Plüto da sekstil yapıyor. Yani bu alanda doğanlar için yaşam bir taraftan da büyük bir fırsat görüyor. Bu sene diğer seneler gibi olmayacak. Çünkü bu sene kendinizi yeniden keşfettiğiniz dönüşüm, rejenerasyon, yeniden doğuş, disiplinli bir şekilde fırsatların tadını çıkarabileceğiniz bir zaman olacak. Şimdi bu fırsatlar bir daha ayağınıza gelmeyebilir. Yani yayın ilk 3 derecesinde bunun geri kalanını bile etkileyebilir. Yani hepiniz oldukça uyarıcı bir seneden geçiyorsunuz. Uyanış etkisi yaylar için artıyor.
Özellikle önümüzdeki 6 sene Uranüs karşı taraftan uyanış frekansları göndererek sizlerin tutunduğu birçok şeyi hayatlarınızdan çıkarabilir. Yani yaylar biraz böyle Jüpiter karşıtlıkları, sonra arkasından Uranüs karşıtlıklarıyla ani, değişken durumların içerisinde kalabilirler. Bir taraftan da Uranüs karşıtlıkları sizlerde ciddi bir uyanış etkisi yapacak. Yani aslında mesela işte tabii Jüpiter karşıtlıkları geçen sene yazdan beri oldukça fazla söz söz düelloları tip şeylerle, etkilerle çok değişik zamanlar yaşadı yaylar. 2025'te biraz daha ani içgörülerle, yani Uranüs ani içgörülerle uyandırır. O yüzden de bu yay karşıtlığı ani içgörüler göstererek yayları uyandıracak. Tabii bu yayın başında Uranüs'ü olan özellikle 82 ve 83 doğumlular uyanışta bir sıçrama alacaklar diyebiliriz. Bunun dışında diğer yaylarda uçuşa hazır olun. Yani aslında bir taraftan çok heyecanlı, çok uyarıcı, bir taraftan da gerginlik ve karşıtlıkların oluştuğu durumların içerisinde kalabilirsiniz. Evet sevgili oğlaklar. Oğlaklarda 10 Temmuz'da Oğlak'ta bir dolunay oluşacak. Aynı gün Satürn de Oğlak'ın yöneticisi olarak retroya başlayacak. O gün, yani 10 Temmuz günü Oğlaklar için hayatta devam etmek istedikleriniz ve istemediklerinizle ilgili kararlar alma zamanı olabilir. Mesela birlikte yola devam etmek istedikleriniz ve istemedikleriniz, ki zaten herkes mükemmeldir, sadece birlikte yol almayacaklarımız vardır. Merkür Oğlak'a 8-28 Ocak arası geçecek. Bu aralıkta kararlar alabilirsiniz. Yani 8 ile 28 Ocak arası Oğlakların karar alma zamanı olabilir. Yani ciddi sözler verebilirsiniz. Zaten Oğlak kararlılığını en çok gördüğümüz zamanlar olabilir. Burada hayatlarınızda daha iyi yaşayacağınız, yani Ocak ayı gerçekten kararları almak, anlaşmalar yapmak, söz vermek, imza atmak için uygun bir zaman olabilir. Mars ve Venüs Aralık'ta Oğlak'tan geçecekler bu sene. Yani ta Aralık'ta geçecekler. Aralık'a kadar Mars ve Venüs burada yok. Zaten Merkür sadece 8-28 Ocak arasında var. Yeni ay bu sene hiç yok. Yani çünkü yeni ayı 31 Aralık'ta yaşadığımız için 2025'te hiç Oğlak yeni ayı olmayacak. Yoğun Ocak boyunca Oğlak etkisi alıyoruz ve tabii bu aksiyonlarımızı karar odaklı yapabiliyor. Ocak'ta verdiğiniz kararlarla ilgili onaylar ve aksiyonları Aralık'ta tamamlayabilirsiniz. Çünkü işte Venüs ve Mars'ın Aralık'ta tekrar Oğlak'a gelecek olması, iki gezegenin de sizin daha kişisel, daha içsel tarafınızı yönettiği, kişisel kararlarınızın onaylandığı. Mesela bir işle ilgili düşünce Ocak ayında oluştu. Bununla ilgili düşündünüz, bir karar verdiniz. Bununla ilgili bütün sene işte bir şeyler yaptınız, geldiniz gittiniz.
Mars, Venüs Aralık'ta Oğlak'a girince bir bakmışsınız bu kararlar hop takır tukur yerine oturmuş ve anlaşma yapmışsınız. Yani biraz yılın başında açılan bir etki yılın sonunda toparlanacak gibi bir durum olabilir. Şimdi bütün sene bu yavaş yavaş oluşacak bazı konular, kişisel konular olacak demek bu. Tabii bu arada Oğlak'tan Plüton'un çıkması hepinizin üstündeki o plütonik baskıyı Kova'ya aktarmasını sağladı. Yani Oğlaklar bir nevi aslında işte o 16 senelik ağır ve zorlayıcı Plüto Oğlak yıllarından çıktı ve biraz rahatladı. Plüto sizin üzerinizdeki psikolojik derinleşmeyi bitirdi demek bu. Bu alt üst olan o 16 yıllık psikolojik temalarınız yeni bir safhaya geçti. Tabii bu Plüton'un etkisindeydi. Şimdi Neptün Nisan'da Koç'a geçecek ve Aralık doğumlu oğlaklar ve Oğlak'ın ilk 3-4 derecesinde gezegeni olanlar bundan etkilenecekler. Yani Neptün sizin güneş ve kişisel gezegeninize bir kare yapacak ve bu bulutsuluk, sisli görüş, yorgunluk hisleriniz artabilir. Yani kendinizi yorgun hissediyorsanız böyle sanki kafanızın üstünde bir bulut var, yani ne yapacağınızı bilemiyorsunuz gibi durumlar varsa burada bu Neptün'ün etkisi altındasınız. Şimdi bu arada tabii bu spiritüellik, işte daha derin içgüdüsel davranışlar ve ilahi olanla daha iyi bir ilişki geliştirebilmenizi sağlar. Neptün etkisi bu tarafını verir. Şimdi bunun yanında Satürn de Mayıs'tan itibaren aynı aralıkta gezegenleri olanlara kare yapacak. Yani Oğlak'a kare yapacak. Kafanız böyle bulutların içinde ama ayaklarınız yere basacak. Bazen böyle bir şey yapılandırmaya çalışırken birdenbire çözülecek ne olduğunu anlayamayıp ilahi izleri arayacaksınız. Çok daha fazla yapı ve böyle disiplinli davranış verebilir size. Yani yaratıcılığınız ve hayal gücünüz artabilir. Oğlağın sonunda gezegenleri olanlar ise yani 15 Ocak 19 Ocak doğumu arasında olanlar Uranüs bu aralıkta doğanlara ilk 4 ay üçgen yapmaya devam edecek. Yani ocağın bu aralığında 15-19 Aralık, 15-19 Ocak arası doğumlar veya Oğlağın son 4 derecesinde gezegenleri olanlar, yükselen de dahil, bunlar artık üzerinizdeki o Plüto baskısı olmadan bir Uranüs inovasyonu yaşayabileceksiniz. Yani yeni bir şey yaratmak, yeni fırsatlara başlamak, taze başlangıçlar yapmak için güzel bir cesaret var. Özgürleştirici destek alıyorsunuz. Yani Oğlağın aslında o kararlılığı, iş bitiriciliği, sağlamlığı artık yine tekrar sahneye çıkabilir.
Jüpiter yılın ilk yarısında size çok fazla etki vermezken 9 Haziran'dan sonra karşıtlık yapmaya başlayacak yengeçe geçerek. Tabii bu özellikle başka insanlarla iletişim kurma yöntemlerinizi etkileyebilir. Birebir seviyedeki ilişkileriniz üzerinde kişisele yakın, böyle yakın arkadaş, sosyal, profesyonel, aile ilişkilerinizde karşıtlıklarla karşılaşabilirsiniz. Yılın ikinci yarısında iletişimle ilgili konularınızı çözmeniz gerekecektir. Şimdi Jüpiter bunu yaparken aynı zamanda Satürn ve Neptün'e de kare yapacak. Bu tabii bu etki Haziran ortasında oluşacak. Tekrar bir öncü tek kare ile kararlarınızı sekteye uğratabilir. Yani aslında oğlaklar bir şeyleri yapacaklar, bazen evren frene basacak. Oğlak yapacak, bazen frene basacak. Yani fren gaz, fren gaz. Şimdi bir takım burada tabii karmalarla karşılaşabilirsiniz. Bu ikizler karmalarıyla. Yani şimdi bu sefer de yengeç karmalarıyla karşılaşabilirsiniz. Yani aile karması, aile içerisindeki konularla ilgili işte ne bileyim baskılanma, bireyselliğin baskılanması, kişisel olarak insanların kendisini ortaya koyamaması ile ilgili bazı karmik durumlar karşılıklı yaşanabilir. Yani kişiye göre değişir. 2025'in zorlayan aralıklarından biri olabilir sizin için. Oğlaklar Plüto'dan sonra bu sene yine de daha rahatlatıcı ve plan yapıcı bir sene olabilir sizin için. Bazı sektelere uğrasa da Oğlaklar bu sene biraz güç kazanıyor diyebiliriz. Evet, şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.